Herkese selamlar. Bugün sizlerle Edge isimli oyun oynayacağız. Steam'de satılıyor kendisi. Ucuz olması lazım indie oyun olduğu için. Başlayalım. Continue değil de Normal levels 1'den başlayalım. First contact. Yeah. Oyun gördüğünüz gibi bulmaca oyunu. Siz bir küpsünüz, koşuyorsunuz. Biraz kafa karıştırıcı olabiliyor bazen. Tabi bu bölümler olmaması lazım çünkü çok kolay ilk bölümler. Next diyelim. Şu an training bölümleri gördüğünüz gibi. Şayze. Ay sokacağım ya. Ay. Aha. Oh. Bu renkli küpleri, sizden daha küçük küpleri toplamaya çalışıyorsunuz. Gördüğünüz gibi değişik zorluklar var. Şu düğmeye basınca mesela bizi attı. Zorluk değil de kolaylık diyelim ona. Onun dışında yıkılan köprüler var. Güzel bir bulmaca oyunu. Sağ. Evet. Ok tuşlarıyla oynanıyor oyun. Ve belli bir noktadan sonra yönleri karıştırmaya başlayabiliyorsunuz. O açıdan yani tüm zorluğu o oyunun hani. Yoksa karıştırmadıkça bir şey olmuyor. Mesela şimdi karıştırdım. Evet. Oh. Şimdi hop. Canavar gibiyim. Sıradaki bölüm. Çat. Evet. Oh shit. Burada durunca ne oluyor? Ha, ipucu veriyor bu tür yerlerde. Leroy <gasps> Jenkins. Güzel bir platform bulmaca oyunu denebilir. Sıradaki bölümümüzde ise yine aynı geyiklere devam ediyoruz. Oh. Ha. Demek ki buraya atlayacağız.
Tanrım korkuyorum. Güzel. Şimdi şuradaki şeyi almayacağım yoksa öleceğiz. Ama ölmeyi göze alıyoruz bebeğim. Yok ölmeyecekmişiz pardon. Ba, ba, ba. Bir başka bölüme geçiyoruz. Şu ana kadar çok öyle zorlamadı bölümler. Ah, sağ, sağ, sağ. <laughs> Evet. Evet, evet, evet. Aa. Neyse onu almayacağım ya. Onu almak zor. Zora gelemeyen bir insanım ben. Ho. Bir bölümü daha bitirdik. B ile geçmişiz bölümü. Sıradaki bölümümüz speedrun. Bakalım nasıl bir bölüm. Harbi speedrun yani. Whee. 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 Oh. Scheiße. Whee. Of. Evet bitirdik. Yaşasın. C mi? Canın sağ olsun. Üniversitedeki puanlarım gibi vallahi skor veriyor bu da. Pa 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 pa.
Fraps ile ilgili sorunlar yaşadığım için yüksek performanslı oyunları nedense kaydedemiyorum. Yoksa işte Shogun'dur, Total War Shogun'dur, başka oyunlardır kaydetmek istiyorum. Ama eldeki teknolojik imkansızlıklar, Fraps'in dallamalığı pek bu durumu kolaylaştırmıyor. Haliyle sıkıntılı bir süreç yaşıyorum. Yoksa bir sürü oyun var. Duke Nukem göstereceğim. İşte ne bileyim Dead Island çıkıyor. Dead Island'ı göstermek istiyorum. Aa, o ne demek ya? Yemezler. Smart. O nedenle bu tür indie oyunlarla vakit geçiriyoruz. Buna basınca ne olacak acaba? Holy shit. Hatta bir ara bu oyunu kaydederken de kasıyordu bilgisayar. Çok acayip kafalarda Fraps ya. Hatta yine bazı bazı kasıyor, fark eden olabilir. Fark edenler <gasps> vardır. Like a boss. Tanrım, çok iyi oynuyorum. Hop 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 hop. Hasa. Damn. Evet, bu sefer yapacağız inşallah. Niye olmuyor ya? Tam bir retardlık sergiliyorum. Ah! Evet. Bu sefer oldu. Oo. Yine yalan oluyordu.
Evet, bir bölümü daha geçtik. Bu kadar yeter. Bir 9 bölüm oynadım. Oyunun nasıl olduğunu gördünüz. Umarım sevmişsinizdir. Bir sonraki videoyla karşınızdayız. O zamana kadar Fraps. Bir sonraki videoyla karşınızda olacağım. Daha doğrusu karşınızdayım değil. O zamana kadar Fraps sorununu çözmeye çalışacağım. Umarım çözebilirim. Hoşça kalın.